Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıtlık temalarını nasıl kullanabileceğimize ve bu temalar sayesinde ekranımızı su rengi, alacakaranlık veya beyaz renge nasıl büründürebileceğimize bakacağız. Bu temaları kullandığımızda bilgisayarımızdaki her şey tarayıcımızda dahil bu renklere bürünüyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz videonun detaylarına hep birlikte bakalım. Öncelikle yapmamız gereken şey Windows on birde başlat menüsünü tıklamak olacak. Daha sonra ayarlara geliyoruz. Ayarların içerisinde ilk önce kişiselleştirme menüsüne giriş yapıyoruz. Daha sonrasında ise kişiselleştirmenin içerisinde temalar var. Temalara giriyoruz. Temalara girdikten sonra en aşağıya inip karşıtlık temalarını görmemiz gerekiyor. Bunu tıklıyoruz ve karşımıza tema ön izlemeleri gözüküyor. Su ile ilgili çöl, alacakaranlık ve gece gökyüzü. Bunlar dört ana tema. Bunların dışında kullanabileceğimiz aslında her temayı kendi içerisinde de düzenleyebiliriz. Örnek vermek gerekirse çöl teması ile isterseniz başlayalım. Çöl temasını uygula demeden önce bakın düzenleyi tıklıyoruz. Burada arka plan metin, köprü, etkili olmayan metin, seçili metin gibi her şeyi ayarlayabiliyoruz kendimize göre. Örneğin çölü tıkladık ve uygula dedik. Burada varsayılan temalar bulunmakta. Bunları tıkladığımızda kendi ana temalarını uyguluyor. Gördüğünüz gibi ilk ana temamız çöl, tamamen bembeyaz, her şey bembeyaz, tarayıcımız da dahil. Bunun dışında alacakaranlık bulunmakta. Bunu da hemen uygulayalım. Gördüğünüz gibi bu da biraz böyle açık ile siyah arası, yani gri ile siyah arası bir renk. Diyelim ki bunu kendimize göre düzenlemek istiyoruz. Mesela seçili metinleri sarı yapalım. Bakın buradan hemen sarı renge geliyorum. Daha sonra aşağıdan bitti diyorum. Bunu farklı kaydetmemiz gerekiyor. Farklı kaydet dediğimizde bize bir dosya ismi vermemizi isteyecek. Buraya hemen ben şimdi rastgele yaptığım için sarı yazıyorum. Gördüğünüz gibi daha sonrasında kaydet ve uygula diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın seçili ve yazılı bölümdeki yazılar sarı oldu. Diğer bir renk teması ise gece gökyüzü. Burada zaten bütün harfler sarı olarak çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra bakın en üstte yoku işaretleyip uygula dediğimizde bizim temamız neyse duvar kağıdımızla birlikte ona geri dönüyor. Geri dönüşü de oldukça basit. Bugünlük anlatacağım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda yeniden görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.